Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İrfan Sarak. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yine değişik güvercinlerin peşine düştük yine arkadaşlar sizin için. İsviçre'nin Glarus şehrine doğru gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra orada çok ilginç hem takla kuşları var hem de yöresel Arap kuşları var. Suriye kuşları var, Afgan kuşları var. Daha çok bilgi vermeyeyim arkadaşlar. Yola çıkalım hep beraber inşallah oraya gittiğimizde videoya devam edelim.
Evet arkadaşlar, öyle bir saat kadar sürdük. Kasabaya girdik arkadaşlar. Böyle eski güzel kültürel evler dağlara yerleştirmişler arkadaşlar. Burası Liechtenstein'e de çok yakın. Avusturya sınırına. Evet, daha yolumuza devam edelim arkadaşlar. Dağların arasındayız gördüğünüz gibi. Gelince tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Iraklı arkadaşımız bu da, biliyorsunuz İsviçre'de takla kuşu güvercin denildiği zaman kesin bizim oralara yakın birileri. Ve geldik, bulunduğumuz yer hakikaten Kanton St.Gallen. St.Gallen. Wer sind Sie? Danke vielmals für Einladen.
Danke.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Und wie heißen Sie?
Soran.
Soran.
Eyvah.
Woher kommen Sie?
Aus Irak.
Irak'tan gelmiş arkadaşlar.
Eyvallah.
İsmi de Soran. Burada oturuyor arkadaşlar. Bulunduğu köy burası. <clears throat> Ama güvercinlerin esas olan yeri Avusturya tarafındaymış arkadaşlar. Burası gerçekten Avusturya tarafına çok yakın. Warum interessiert in Takla Tauben?
Mein Hobby.
Hobby.
Hobby,
Ja, da ober viele Tauben oder?
Circa 50.
50 arkadaşlar. 50'ye yakın güvercini varmış çeşitli. Biz şimdi buradan Avusturya tarafına geçemeyeceğiz. Buradaki kümesini, tavuklarını çekeceğiz arkadaşlar.
Teşekkür.
Ya ben teşekkür. <laughs> İyi, sağ ol. Biraz da biliyor burada arkadaşlar. Etrafımız dağlarla çevrili görüyorsunuz. Her taraf bembeyaz. Burası. Wie viel Meter vom See hier?
Wie viel Meter?
Ja.
Hoch?
Hoch vom See.
Aber ich glaube, ich weiß nicht genau. Aber
100, 1000.
700, ich glaube.
Evet arkadaşlar. Denizden, gölden yüksekliği 700 metre buranın. Sıcaklığı da değişiyor tabi. Dediğim gibi dağa çıktığımız zaman <clears throat> gördüğünüz gibi bahçesi güzel, tam manzarası dağlara karşı. Sicher sehr schön ha. Maşallah. Vallahi schön. Mein Haus auch mit Garten, aber Berge auch in.
Ja, schön.
Soran bizim için şampiyon horozu yakaladı arkadaşlar. Boynuna bakın. Ey maşallah. Gözler. Göğüs. Gerçekten. Ein Jahr oder?
Ein Jahr.
Bir yaşındaymış. <laughs> Evet, sağ olsun arkadaşlar. Soran bize çayda. Evet arkadaşlar, buyurun. İsviçre'de misafirliğe geliyoruz.
Çay.
Çay içiyoruz arkadaşlar.
Buyurun kardeşim.
Ya Allah razı olsun. Sağ olun. Şükran. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İsviçre'de geldik. Çayımızı da içiyoruz. Soran kardeşimiz, Allah razı olsun.
Dieser Champion ist Thailand.
Tayland.
Thailändisch. Ja.
Evet arkadaşlar, şampiyon horoz Tayland horozuymuş.
Und Soran, wie gekommen hier?
In Schweiz, von Türkei.
Ja. Ja.
Über Türkei bin ich gekommen.
Zuerst Türkei und dann?
Türkei, nachher bin ich Griechenland und dann Italien und Schweiz.
Evet arkadaşlar, ilk önce Türkiye'yi, ya İstanbul'da gitmiş.
War in Istanbul. Ja.
Buraya geliş hikayesi İstanbul'a gitmiş. İstanbul'dan Yunanistan'a geçmiş. Yunanistan'dan İtalya'ya geçmiş. İtalya'dan buraya gelmiş arkadaşlar. Ve 8 yıldır da Avrupa'daymış.
Çay Türkiye.
Türkiye.
Türkische Çay.
<laughs> Türkiye çay. Evet arkadaşlar, İsviçre'de bardak.
Türkische Çay. Türkische Bardak. Eyvallah.
Jetzt du
Eyvallah.
çay güzel. <laughs> Evet, sen de sağ ol.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, çayımızı da içtik. Evet. Oradan güvercinlerimize geçeceğiz arkadaşlar. Oradan da ağır ağır yola çıkacağız. Arkadaşlar, tekrar hoşça. Bu taraf güneş gören kısmı arkadaşlar. Bu taraf güneş görmeyen kısmı bembeyaz. Bunlar da dövüş horozları. Bir unsere asiatische Leute immer gerne oder Hühn, Tauben.
Diese schwarze Champion, Champion.
Şampiyon. In Kämpfen şampiyon.
Diese
Arkadaşlar şu erste oder zweite?
da.
Erste.
Ja.
Bu
Champion, Champion.
şampiyonmuş arkadaşlar. Dövüş şampiyonuymuş. Wo? In der Schweiz oder?
Schweiz, Österreich, sehr gut.
Evet arkadaşlar, İsviçre'de ve Avusturya'da şampiyonmuş. Bu gördüğünüz horoz dövüş şampiyonu, gerçekten çok heybetliler. Maşallah. Buradan sevgili dayıma da hitap etmiş olayım. Buradan görsün kendisi de. Avrupa şampiyonu horozları. Bu arada arkadaşlar yanımızdan temizleyici araç geçiyor. Kapatayım, daha sonra devam ederiz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz manzarası çok güzel. Sonne wo anfangen? Diese Seite oder hier anfangen? Güneş nereden doğuyor dedim. Buradan doğuyormuş arkadaşlar. Böyle evler gerçekten. Häuser ist sehr schön, ha? Kleine kleine süß. Häuser.
Schöner
Ya. Burada yeni yapılıyor arkadaşlar. Wie viele Jahre war hier ist? Sonra in der Schweiz.
Schweiz oder da? 21.
21, 21 yıldır İsviçre'deymiş.
Ja.
Aber was machst du Österreich? Avusturya'da ne yaptığını sorduk.
Ich habe eine Familie dort und in Schweiz ist schwierig, einen Garten zu finden. Einen Stall, oder?
Jawohl.
Und dort habe ich in Grenze, bei Bregenz, einen Stall. Und ich habe alles dort. Hahn, Hühner, Tauben.
Jawohl. Arkadaşlar burada pek bahçe yeterli değilmiş.
Auch mit einem Kollegen von mir von Türkei zusammen.
Jawohl.
Er von, ich glaube, von Ankara.
Tamam. Sagst liebe Grüße.
Ja, ja, mache ich das.
<laughs>
İnşallah.
Ya. Ve Avusturya'da o yüzden dediğim gibi arkadaşlar burası çok yakın. Şu dağın arka tarafı Avusturya. Liechtenstein bölgesinden. O yüzden orada hem çocuklar için hem kuşlar için ve diğer hayvanlar için orada bir yer yapmış. Yakın olduğu için gidip geliyor. Wie viele Jahre oder wie anfangst du mit für Tauben Hobby?
Ich glaube, wo ich bin geboren.
Ya doğduğundan beri kaç yıldır güvercinle ilgileniyorsun?
Ja, weil mein Vater war Taubensuchtig und auch Hahnkämpfersuchtig.
Doğduğundan beri. Jawohl. Babası da güvercin besliyormuş arkadaşlar. Babasından oğluna <laughs> geçmiş.
Wo ich bin geboren mit Tauben. <laughs>
Güvercinin içine doğdum diyor Soran kardeşimiz.
Vallahi.
Sağ olsun, Allah razı olsun, bizi davet etti evine. Şimdi hep beraber çay içmeye gireceğiz arkadaşlar. Jawohl, evet arkadaşlar, şimdi güvercinlerin yanına gidiyoruz. Dediğim gibi sizin için arkadaşlar 1,5 saate yol kat ettik. Ama gelip güvercin, nerelerde güvercin besliyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ich bringe alles da besser.
Ya.
Besser nicht.
Ya bu. Hepsini buraya getiriyormuş arkadaşlar.
Buradan güvercinleri burada arkadaşlar, burada besliyor. Bir tane açık mavi, bir tane yanında dişi çakmaklı ya da sinekli mavi diyebilirim arkadaşlar. Onun yanında bir erkek daha var. Bu maşallah. Maşallah. Ey maşallah. Diğerlerine gidelim arkadaşlar. Evet, burada bir dumanlı yavrumuz var arkadaşlar. Evet, burada bir tane yavru sabunimiz var. En tepe. Evet, bakalım ne yerde. Maşallah, maşallah. Sonra das ist alle Takla Tauben, oder?
Alles Takla, alles Takla.
Alles. Ja. Und dann spielen, oder? Oder fliegen.
Spielen, Salto machen.
Jawohl.
Zwei sind noch jung, zwei, drei. Da muss man noch lernen lassen. Aber andere alles Takla.
Jawohl. Und
Ich habe mehrere in Österreich, viel zu viel mehrere. Aber wegen Grenze, ich könnte nicht. Inshallah, wir gehen einmal dort zusammen.
İnşallah in Sommer wenn kommen.
Inshallah.
Und zum Beispiel arkadaşlar inşallah bir daha gideriz.
Inshallah.
Hep beraber diğer kümese de gideriz dedik. Şimdi şeyi soracağım. Welche deine alte Blut hier? En eski kanını sordum.
Diese männliche.
<clears throat> Das ist.
Nein, das da. Das da.
Da.
Ja, und die auch. Die zwei.
Diese Mavi Mardin.
Ja, oder?
Değil mi? Mavi Mardin.
Und dahinter ist da auch.
Jawohl. Wie viel Jahre mit dir diese Blut?
Und
Kaç yıldır seninle bu kanlar diye sordum arkadaşlar.
ich kann sagen, 3 bis 4 Jahre ist dieser Blut immer gleich bei mir, ja.
Gleich Blut. Evet. 4 senedir
Ich habe diese da zum Beispiel da gelassen, diese männliche 2, 3 Stunden fliegen, aber jede 5 Minuten kommen da unten Salta.
Aynı kanda gidiyormuş.
Und ich habe Reklamation auch bekommen von Leuten, so viel Tauben waren da und ich musste auch ein paar wegmachen von da.
Ja. Ja. Jawohl. Biliyorsunuz dediğim gibi arkadaşlar, İsviçre'de daha önceki videolarda da söyledik. Belirli sayıya kadar güvercin besliyorsunuz. Diğer şekilde hemen sağdaki <clears throat> soldaki insanlar şikayet etmeye başlıyor. Kannst du nehmen diese blau deine?
Diese da?
Ya. Evet arkadaşlar. Mavi gerçekten güzel bir kağıt mavi. Gözleri.
Ganz schön.
Jawohl, Auge. Evet arkadaşlar. Gerçekten güzel bir mavi. Wie viel ist Schwanz? Kennst du?
Ich glaube, es sind 2, 3 raus, weil jetzt ist der Zeit, wo Feder wechseln. Aber diese hat gehabt 13.
13 kuyrukmuş arkadaşlar.
Diese hat gehabt. Ich habe eine in Österreich, hat 15.
Maşallah. 15 kuyruk olanı auch in Takla oder?
Das ist meine Lieblings.
O en sevdiği güvercinmiş.
Das ist 5, 6 Stunden fliegen, tief, Salta. Das ist meine Lieblings, ja.
O,
15 mit 15 ist zu wenig, es gibt fast nicht.
evet.
Mit 15, woher?
Stimmt.
Bis 13, 14, aber zu wenig bis 15.
Evet arkadaşlar, 15 kuyruk çok nadir bulunan bir türmüş. Ve bunun ataları, yani annesi babası, büyükleri.
Böyle kafes kuşlarım vardı iki tane burada.
Hı.
Tam kümesimin içinde bakıyordum ha.
Hı.
Dışarı bırakıyordum, geziyorlardı, geliyorlar.
Ey maşallah.
Vay aslanım benim. İyi gitti.
Güzel gitti. Haydi gidiyor.
Hepsine de bir sürü delik.
Delik yaptım. İhtiyar. İhtiyar yaşlı.
En sevdiği güvercinler arasındaymış zaten 15 kuyruk olmasından dolayı. Ve buradan kendimize de bir hediye çıkaracağız arkadaşlar. Mavileri beğendim. Güzel bir erkek.
Diese graue, sehr gute Ältere. Der ist Baby noch, der ist noch klein. Da kann man sehr gut lernen lassen.
Jawohl, dumanlı'dan bahsediyor arkadaşlar.
Ist, ja,
Annesi babası çok güzel oynuyormuş.
Baba, Mama sehr gut, aber ist noch jung, muss man lernen.
Ja.
Aber ich habe auch nicht viel Zeit in Österreich, immer lernen lassen und da ist schwer, schwer zum Lernen.
Jawohl. Jawohl, in der Takla Tauben immer muss Kurs geben. Andere Seite nicht fliegen, sicher noch einmal nicht fliegen.
Ja, das ist so.
Muss immer Kurs und trainieren.
Das ist immer so, ja.
Evet arkadaşlar, takla güvercini immer.
Ich bin extra gestern gefahren, für dich bringen ein paar da, schauen und was nicht, wieder retour schicken.
Jawohl. Jawohl.
Ja, ja,
Ekstra bizim için arkadaşlar Avusturya'dan bize güvercin getirmiş buraya. Yani bu güvercinlerin haricinde yarısı diğer taraftan getirmiş bize göstermek için. İnşallah bir daha Avusturya tarafına gidersek orada Soran'ın güvercinlerini de çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Und zum Beispiel zum Verkaufen oder Soran?
ja, ich habe schon zum Verkaufen, ja.
Jawohl. İnternette de adresi var. İsviçre'de, İsviçre etrafında yaşayan, daha doğrusu Zürih'e yakın, St. Gallen'e yakın, Glarus'a yakın, ya, yakın yerlerden arkadaşlar bu güvercinlerden, bu güzel soylardan edinmek isteyen arkadaşlara 30 Franken oder?
Können bei dich melden, ja. Ich habe ab 30 Franken bis 200.
Jawohl.
Es gibt verschiedene, oder? Ich habe ab 30 bis 200.
Jawohl. 30 liradan, 30 franktan başlıyor arkadaşlar. 200 franka kadar gidiyor. Gerçekten ama kuşlar gerçekten çok temiz ve güzel. İsviçre'deki arkadaşlara tavsiye edeceğim. Yani biz de buradan bir çift alıp uçurduğumuzda arkadaşlar o zaman size bu kuşları da göstereceğiz. Gerçekten, çünkü bana videolarını göstermişti. Burada uçuramadığımız için gördüğünüz gibi o yüzden Buradan yayın yapıyorum arkadaşlar ama gördüğünüz gibi İsviçre'nin başka bir köşesinde başka bir ülkeden yine Iraklı bir arkadaşımızın yine güvercin severliği, takla hayranlığı. Buralara geldik. Bunları sizin için kaydetmeye arkadaşlar. Ama gerçekten maviler, heybetli maviler. Evet arkadaşlar, çok güzelmiş. Maşallah demeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz abone oldukça biz daha da hevesleniyoruz sizin için videolar çekmeye ve İsviçre'yi gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bunların paçaları da çok güzelmiş gerçekten. Bakar mısınız arkadaşlar? Burada ışıktan dolayı da problem yaşıyoruz ama elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu haftalıkta böyle olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Saran kardeşimize, Soran kardeşimize bizi davet ettiği için ve güvercinlerini bize sergilediği için.
Teşekkür.
İnşallah dediğim gibi başka bir sefere uçumlarında, yani buradan aldığımız bir çift'i zaten kendi kümesimizde uçumlarını yapacağız arkadaşlar. Orada da hep beraber göreceğiz kuşların değerlerini. Abone olmayı unutmayın dediğim gibi arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, evde kalın. Soran kardeşim, selamünaleyküm herkese.
Teşekkür. Selamun Aleyküm.
Görüşmek üzere, hoşça kalın, dostça kalın.